Hocam size gelen hastalar ne şikayetle geliyorlar? Bir kere daha tekrar edelim.
En çok ağrıyla geliyorlar ya da şişlikle.
Bu ağrı nasıl bir ağrıdır hocam? Yani gece uykudan mı kaldırır yoksa hareket ederken mi olur?
Şimdi
Dinlenince geçer mi?
dinlenince bu ağrıların çoğu geçiyor. Zaten şöyle ağrı oluştu. Bir süre oluyor ve hemen geriliyor normalde. Çünkü yapı içeri giriyor ve çıkıyor dedik. Ana problem bu yapılar içine girer. Geri çıkamazsa işte o zaman ciddi sıkıntı başlıyor.
O zaman sıkıntı başlıyor. Peki bu ağrı hocam künt müdür? Yoksa bıçak saplanır gibidir? Mesela ben sağda kasığımda böyle müphem bir ağırlık hissi hissediyorsam mı fıtık olabilir? Yoksa fıtık olursa böyle bıçak saplanır gibi nefes aldırmaz bir ağrı mı olur?
Hepsi oluyor. Hepsi olabiliyor.
Hepsi olur mu?
Hepsi oluyor. Genelde künt ağrılarla oluyor. Niye? Gerilmeye bağlı ağrılarla oluyor. Ama bunun dışında içeri işte bir omentum dediğimiz karnı örten zar tabaka ya da ne bileyim bir bağırsak parçası girip çıkarsa çok şiddetli, bazen böbrek koliğini andıran ağrılarla dahi gelebiliyor hastalar.
Peki hocam ağrı oluyor. Bulantı, kusma, terleme, çarpıntı olur mu?
Bunlar ileri aşamalarda, işte sıkıştığı durumlarda daha çok oluyor.
İleri aşamalarda.
Geri gelmezse
Peki
Karın içi yapabiliyor.
yani.
oturduğumuz zaman, dinlendiğimiz zaman ağrı azalıyor.
Ağrı azalıyor. Niye?
Peki tedaviye gitmedik biz, doktora gitmedik ya ufak bir ağrıdır dedik, geçtik.
Basınç düşüyor. Evet.
Sonra bu nasıl ilerliyor? Yani hareket kabiliyetimiz gün geçtikçe azalıyor mu? Yani hemen mi ağrı başlıyor? Daha hızlı mı ağrı başlıyor?
Ağrı küçük fıtıklarda daha çok oluyor. Aslında fıtık büyüdükçe ağrı azalıyor genellikle. Niye? Girip çıkarken zorlanma, basınca bağlı ağrılar küçük fıtıklarda daha yaygın. En küçük halinde çok bir şey duymuyorlar. İşte müphem ağrılar çok küçük fıtıklarda oluyor. Biraz daha büyüyünce içine bir şeyler girip çıkarken oluşturduğu ağrıları duyuyorlar. Çok büyük fıtıklarda karnın bir parçası gibi oluyor. Bir noktada geniş bir yüzey oluşturduğu için ağrı daha az ortaya çıkıyor ama kocaman şişlikler oluşuyor.